Ramazanımızın en önemli sembollerinden olan davulcular yine bu yıl mahallelerimizde oruca kalkacak vatandaşlarımızı uyandırmaya ve oruç tutmak için davet etmeyi sürdürecekler.
Edirne Belediyesi, Çin'de ortaya çıkarak bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının Edirne'de yayılmasını önlemek, vatandaşların sağlığına olumsuz etkilerini asgari seviyeye düşürmek, salgında en etkili mücadele olan sosyal mesafeyi sağlamak amacıyla çeşitli tedbirler almaya devam ediyor. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, bu tedbirler kapsamında aldığı kararlarla bir ilke imza attı. Gürkan, belediye meclisinde ve sosyal medya hesaplarından yaptığı açıklamada koronavirüsü tedbirleri kapsamında Ramazan davulcularının bu yılki bahşişlerini Edirne Belediyesi'nin üstleneceğini söyledi.
Değerli hemşehrilerim, sevgili Edirneliler, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan Bayramı yirmi üç Nisan akşamı ilk sahurla başlıyor. Ramazanımızın en önemli sembollerinden olan davulcular yine bu yıl mahallelerimizde oruca kalkacak vatandaşlarımızı uyandırmaya ve oruç tutmak için davet etmeyi sürdürecekler. Ancak bu yıl Edirne'de Ramazan davulcuları ile ilgili farklı bir uygulamaya gidiyoruz. Koronavirüsünün yaygınlaşmasını, temasını önlemek için Ramazan davulcularımız yine mahallelerde her gece sahurda davullarını çalmaya devam edecekler. Geçtiğimiz yıllardan farklı olarak bu yıl Ramazan davulcularıyla yaptığımız görüşmeler neticesinde onların bir anlamda bir gelir kapısı da olan davul çalarak bahşiş toplama geleneğini Edirne Belediyesi olarak bu yıl biz üstleniyoruz. Ramazan davulcularının gelirlerini bu yıl Edirne Belediyesi olarak biz kendilerine takdim edeceğiz. Bu yüzden davulcu arkadaşlarımız da Ramazan boyunca yine mahalle aralarında davullarını çalacaklar. Ancak evlere girerek, zillere basarak, kapıları çalarak sizlerden herhangi bir bahşiş talep etmeyecekler. Bu hem davulcu arkadaşlarımızın hem de siz değerli Edirnelilerin sağlığı için çok önemli. Ramazan boyunca mahallemizde çalmaya devam eden Ramazan davullarının sesiyle yine sahurlarımıza kalkıp orucumuza niyetleneceğiz. Bu süreçte davulcu arkadaşlarımızın gelirlerini sağlayabilmeleri için Edirne Belediyesi olarak onların maaşlarını, gelirlerini biz düzenleyeceğiz, biz destekte bulunacağız. Siz vatandaşlarımız onlara herhangi bir bahşiş, herhangi bir ücret vermeyeceksiniz. Burada amacımız koronavirüs tedbirleri kapsamında teması önlemek, bulaşmayı önlemek ve insanların hastalanmasını, hastalığın yayılmasını önlemek.
Ben yaklaşmakta olan mübarek Ramazan ayının Edirne'miz, milletimiz ve bütün İslam alemi için tekrar hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yardım, dayanışma ve mağfiret ayı olan Ramazan'da koronavirüs tehdidinden, riskinden bütün insanlığın bir an önce kurtulmasını talep ve niyaz ediyorum. Ramazanınız hayırlı olsun.